Değerli izleyiciler, İnceğiz Kanyonu'ndayız. İnceğiz Kanyonu'nun manzarasını öncelikle sizinle paylaşayım. Bir tarafta keçi meylemeleri, dağlarda çobanlar, bir tarafta kanyonun güzel suları. Bu sular teknelerle Kale Belediyesi'nin organize ettiği tekne turları ile geziliyor. Yanımızda çok değerli kaptanımız var. Kaptanım, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kale Belediye Tekne Kaptanı Adnan. Ee, burada İnceğiz Kanyonu yedi kilometre bir güzergah alanında yedi kilometre gidip yedi kilometre geliyoruz. Ee, sular düştüğü için mesafemiz birazcık kısalıyor. Ama baştan sona İnceğiz Kanyonu on sekiz yirmi kilometre. Baştan sona gezdiğimizde dört buçuk saat sürüyor. Ama biz iki saat zaman diliminde turumuzu bitiriyoruz. En güzel yerleri gezdiriyoruz.
Bizim gördüğümüz yerler adeta bir jeopark niteliğinde. Oluşan depremler sonucu oluşan tektonik hareketler, faylar bu kanyonu oluşturmuş. Peki arkeolojik kanıtlar, mezarlar var mı?
Var. Meza, kaya mezarlarımız var, gizli manastırımız var, e, karakol görevi yapmış kontrol kulelerimiz var.
Bu gezi aynı zamanda hem arkeolojik açıdan büyük önem taşıyor, hem doğal güzellikleri hem de suyun serinliğini aynı zamanda hissedebiliyor ziyaretçiler.
Evet, evet, evet. Mükemmel bir gezi. Herkesi bekliyoruz İnceğiz Kanyonu'na. Görmelerini tavsiye ediyoruz.
Peki burada kalabilecek yer var mı?
Şu an kalabilecek yerimiz yok ama önümüzde yıl için Seyir Tepesi'nde bungalov evlerimiz devreye girecek.
Evet, o zaman çok daha güzel, çok daha kırsal turizm açısından önemli bir nokta olacağından eminiz.
Evet, evet.
Değerli kaptanım, bu teknelerde emniyet tedbirleri, Can yelekleri var mı?
Var, var.
Herkes güvenle binebilir.
Evet, evet. Gösterebilirsiniz efendim. Can yeleklerimiz teknemizde mevcuttur.
Evet.
Her şeyiyle güvenlidir.
Evet, can her şeyle güvenli.
Evet.
Bütün yaş sınırı var mı katılımcılar açısından?
Hayır. Evet.
Herkes binebilir. Anne babasının gözetiminde herkes bu turlara katılabilir.
Evet. Bebekten yüz yaşına kadar.
Evet, muhteşem bir manzara değerli izleyiciler. Çok güzel bir kanyon. Hem bir jeopark niteliği taşıyor hem de arkeolojik kalıntılarıyla, doğal güzellikleriyle İzmir, özür diliyorum, Denizli, Aydın ve Muğla sınırını aynı anda görebileceğiniz eşsiz bir geziye herkesi davet ediyoruz.
Denizli, Muğla.
Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey değerli kaptanım?
Herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çıkıp çıkıp gelin İnceğiz Kanyonu.
Gelin. Teşekkürler kaptanım.